Mix çok sağ ol. sege sege, sege. çok güzel lan. olana kadar ilk bayılan öder Çiçeme ele ve yalnız döner Gözüm daha kara geceden Alnım ak başım dik boş bütün şişeler Hayatıma sokamam kesin gelip iç eder Zaten müsaitim çıkmak için çileden Bir yolunu ara seremesin yere beni Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve Şu çekmiyorum çene istemedim görmek ama bekliyorum yine onu da Hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sürtüklere yer yok instagramımda Karıştırma tamam. beni zengin çocuk Ucuz sürtüklere yer yok instagramımda diyen var Diyen var Sarıyla tüm gün pencereden istiyorlar bizi unutma Ya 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 Hiçbir şey yok değilim de bile Gerçekten aklım yerinde değil Mahallemde kaldı ümitlerime Ama sevinme Ama sevinme

Şaşırır her bu olur tikiler Ben ayaklı güldüren yanımdaki itiler Taktikler ve harbi tripler Cephane gibi ev mama ama kriminal Güldürüyor hayatımı kara para köşeler Modumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler yaşantım Film gibi 18 attı Göğsüm değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni Tutamıyorum artık düşüncemi İstedi Verenler harbi sevinmemi Bakışları korku dolu fazla çekinceli Hayır işi yapmıyorum aramayın beni Klip çok iyi bu arada Ben de boynuma dönme istiyorum ya Buraya Kelebek var burada zaten. Değil mi x -Lox? Değil mi? Yuh. De. Nice, nice, nice. Sevdim. Bu şarkı ben